Demir'in, senin ve benim hisselerim aynı kalacak yani.
Evet. Üçümüz yönetim kuruluna gideceğiz ve diğer hisselerin satışı için konuşacağız.
Peki kabul edeceklerine emin misin?
Bu tazminat meselesi ve müşteriyle yaşadığımız rezalet duyulduğunda Artemim'in hisseleri dibe vuracak. Bu durum gerçekleşmeden hisseleri satışa çıkarmak en iyisi.
İşe yarayacak diyorsun.
Yani en azından bir yol var diyorum.
Dün bir ara hiç çıkış yolu yok gibi laflar ediyordun. Ne oldu Eylül Hanım? Bir yerden ilham mı geldi?
Burak ya. Şu anda batıyoruz ve sen hala çapkınlık peşindesin.
Yapmayayım mı?
Yapma. En azından burada yapma. İşteyiz.
Burak Bey, Türkan Hanım geldiler.
Hoş geldiniz Türkan Hanım. Ne güzel sürpriz.
Hoş buldum.
Hoş geldiniz. Burak Yengel.
Memnun oldum Burak Bey. Haber vermeden geldim ama hızlıca konuşmamız gereken şeyler var.
Tabii ki.
Buyurun, Demir Bey'in odasında konuşalım.
Buyurun.
Buyurun.
Demir Bey yok mu?
Hemen ulaşıyorum ben kendisine.
Bu arada ne ikram edelim size? Kahvemiz çok güzeldir.
Teşekkür ederim. Fazla kalamayacağım.
Peki.
Kendisi başka bir toplantıdaymış maalesef.
Yazık. En çok da onunla çalışma fırsatını kaçırdığım için üzülüyorum.
Ama kendisi gelecek zaten.
Evet. Ayrıca sizin işlerinizin yapı tarafına da zaten o bakacak.
Ben işleri başka bir şirkete verme kararı aldım.
Demir Bey'le yüz yüze konuşup onu uyarmak istedim ama siz iletebilirsiniz.
Bu acele verilmiş kararınızın sebebini öğrenebilir miyim acaba?
Önceki müşterilerinizle yaşadığınız sorunlar. Hele ki Yıldırım Bey ve kızıyla olanlar.
O konuda çok büyük bir yanlış anlaşılma var. Düzeltmeye çalışıyoruz.
Ben kadın haklarına verdiğim destekle bilinirim. Ne benim ne şirketimin ismi, müşterisiyle ilişkisinde kızını kullanan bir şirketle anılsın istemem.
Öyle bir şey yok Türkan Hanım. Asla da olamaz. Bilinçli yapılan bir karalama kampanyası bu.
Çok üzgünüm gençler. Ama itibarınızı acilen düzeltmenizi tavsiye ediyorum size. Çünkü konuşulmaya başlandı bile.
Bakın Türkan Hanım, bunların hiçbiri Demir Bey'in suçu değil. Olanlar çok yanlış aktarılıyor.
Ama sonuç aynı. İtibar zor kazanılır. Ve ben kendiminkini kaybetmek istemem. İyi günler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.